Merhaba, ben Sezen Sandıkçı. Pırıl Pırıl Gündüz Bakım Evi kurucu müdürüyüm. Okulumuzda öncelikli hedefimiz öğrencilerimizin eğitim ve hayat yolculuklarında mutlu bireyler olarak yetişmesini sağlamaktır. Bizim için her çocuk özeldir ve her bir öğrencimizin istek ve ihtiyaçları bizler için çok önemlidir. Hayat boyu öğrenenler olmaları amacıyla doğuştan sahip oldukları merak duygularını canlı tutmak, keşif yolculuklarında onlara her anlamda rehber olmak bizim öncelikli amacımızdır. Bu amaçla okulumuzda çocuklarımızın ihtiyaçlarına cevap veren, onlara eğlenerek öğrenme fırsatı yaratan yaşam alanları sunmaktayız. Ve bu alanlarda deneyimli, uzman, işini özveriyle yapan öğretmenleriyle çalışmaktayız. Gözlemci ve araştırmacı, çevresini ve tabiatını tanıyan, etrafında yaşayan olaylara karşı duyarlı, hayata neşeli, mutlu başlangıç yapacak çocuklar yetiştirmek amacıyla hizmet vermekte olduğumuz okulumuzda sizleri ve kıymetli yavrularımızı ağırlamaktan büyük mutluluk duyacağız.